Günaydın arkadaşlar. Biz bugün Züleyha'lara geldik. Değil mi Züleyha? Biz size geldik. Gelin bakalım bu oyuncaklardan hangisini istiyorsunuz? Aryaeliz, hangisini istiyorsan al ve kaydıra geç, kaydır. Tamam, Aryaeliz onu aldı. Züleyha, sen hangisini istiyorsun? Bir taneyi al, kaydırağa geç. Seç bir tanesini. Tamam, al onu. İşte bu. Aferin. Hadi kaydır onu Züleyha. Aryaeliz, sıra sende. Hangisini istiyorsun? Bu oyuncaklardan hangisini istersin? <laughs> Bak bak bak. Siz niye böyle yapıyorsunuz ya? Bütün oyuncakları attılar. Koyunu alıyor Züleyha'ya. Züleyha'ya bakın. Bak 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 bak. <laughs> Helal olsun sana Züleyha. At onu Aryaeliz. <laughs> İt onu, it onu gelsin. Oo, bu da kaydı. Hoppala. Evet. Şimdi onları alın, bir daha dizin buraya. Bütün oyuncakları alın, dizin buraya. Hadi aferin size. Alın dizin. Züleyha onu öyle yatsın o. Tamam, oturdu o. Bunları da al. Ay ay ay, Aryeliz'e bak. Koyunu alamıyor. Oy. <laughs> Tamam, bunu da alın. Bak. Burada kocaman bir tavşan var. Kim bu tavşanı alacak yerden? Kim bu tavşanı alacak?
Ben
Abla size yardım etsin mi? Evet, dizdiniz mi? Aferin size. Hadi. Bu oyuncaklardan hangisini istiyorsunuz? Sırayla. Tamam, hadi sırayla. <laughs> O zaman tamam, gelin biraz kayın ondan sonra. Biraz kayın. Bunlar ne yapmışlar buradaki arabalara? Esila. Siz ne yaptınız buradaki arabalara? Ne yaptınız arabaları?
Bir de benim.
Aa, hadi. Aa, tamam. Hadi alın onları, bir daha kaydırın. Onlar da kaysınlar. Onlar da günahlar. Hadi kaysınlar. Sırayla. Kaydır. Oley.
Ben de tatil.
Getir Aryaeliz. Oley. Oo, abla bir tane arabayı getirdi. Öbürü nerede? Ha, öbürü de orada arkada.
Anne.
Araba orada değil, gel. Gel. Esila abla alacak size, getirecek şimdi, gel. Balkonda mı? Tamam, gel gel, Esila abla alacak sana. Gel koyunu sen. Züleyha'ya bakar mısın? Nasıl güçlü ya. Koyunu getirmiş. Bak bak bak. Tamam bak, Esila abla getirdi. Bak, bir tane senin. Bir tane senin. Hangisini istiyorsunuz? Aryaeliz, siyahı senin, bu da Züleyha'nın.
Hadi bakalım. Hadi yarış yapın. Yarış yapın. Yapabiliyor musunuz? Aa, süremiyor musunuz siz?
Anne.
Oo, onu bindirecek. Bak bak Aryaeliz tavşanı bindirecek. Züleyha sen de koyunu al, buna bindir. Ya da bunu alabilirsin. Bunu alabilirsin.
Bunu alabilirim.
Evet alabilirsin, al. Sen de kendi arabana onu bindir. Bak Aryaeliz tavşanı bindirdi. E götür onu hadi Aryaeliz. Götür onu.
Anne.
Heh, sen de bunu mu götürüyorsun?
Ya anne ya.
Aa, ne oldu? Ay bir de kızımız Nazlı. Züleyha'ya bak ya.
Anne anne ya.
Aa, düştü mü o? Tamam. Yardım edeyim mi ben? Gel. Dur anne yardım etsin. Züleyha sen kendikini bırak üstüne. Bırak üstüne. Tamam Aryaeliz öptün. Tamam. Hah, böyle olsun. Hadi aferin. Aferin size. Hadi bakalım. Devam et.
Anne anne. Anne anne.
Efendim.
Anne.
E sen yine mi düşürdün onu Züleyha? Sen burada kaldın. <laughs> Hadi gel. Gel gel. Koyunu al. Koyunu al. Nerede sizin koyununuz? Oo, koyun orada tek başına kalmış. Tamam bir şey olmaz. Tamam şimdi sıra sende, gel sen al. Siz niye dövüşüyorsunuz böyle? Bu koyun için. Hadi götür. Taşıyamıyorlar da koyunu. <laughs> Tamam bırak. <laughs> Aferin tamam. Düzeltecek onu illaki. Züleyha senin araban nerede? Siz anca arabalar için kavga edin. Of evet. Taşıyamadı ya. Hayır hayır onu sürükle. Onu kaldırmana gerek yok ya Aryaeliz. Hadi sırayla. Sırayla kayın. Evet sırayla. Tamam. Heh, tamam o da orada kalsın. Hadi bu oyuncaklardan hangisini istiyorsunuz? Bu oyuncaklardan hangisini istersin? Aryaeliz aldı. Bu oyuncaklardan hangisini istersin? <laughs> Züleyha tavşanı kaptı. Hadi kaydır kaydır onu. <laughs> Bu oyuncaklardan hangisini istersin? Aryaeliz koyunu almış. Bak bak bak. Oo, Züleyha da Chucky'yi almış ya. Züleyha. <laughs> Chucky'ye benziyor. Kocaman. <laughs> E siz daha e, burayı darmadağın ettiniz. Burada. Tamam hadi getir. Hadi o zaman bir daha dizin. Bak Aryaeliz bir daha alıyor dizmek için onları. Evet.
Heh, hadi getir Züleyha, getir. <laughs> Teyzesinin balı ya. Getir getir getir. Getir koy. E siz hiç konuşmuyorsunuz. Niye konuşmuyorsunuz siz? Dizdiniz mi siz? <laughs> Oo, aferin size. Ya siz bir tanesiniz ya. Arkadaşlar bakar mısınız? Bütün şeyleri dizmişler buraya. Ki ben de onlara bu oyuncaklardan hangisini istersiniz diye yapayım. Görüyorsunuz değil mi? Evet, bu oyuncaklardan hangisini istersin? Züleyha hadi, Aryaeliz aldı. Bu oyuncaklardan hangisini istersin? <laughs> Bu oyuncaklardan hangisini istersin? <laughs> Ya siz niye öyle çıldırdınız? Bu oyuncaklardan hangisini istersin? <laughs> Bunlar çok sevdiler bunu herhalde. Baksanıza nasıl bağırıyorlar. Ama siz neden bağırıyorsunuz? <laughs> Hepsini atmışlar. Kaydıraktan bak Chucky'yi attınız. Chucky'yi gördünüz mü? Ağız üstü yere düştü. Efendim. Bir daha mı? E bunlar bir daha bir daha istiyorlar. Siz bir daha bir daha mı istiyorsunuz? Tamam hadi getirin. Efendim teyzeciğim. E tamam onu da oturt. Onu da oturt. Bu oyuncaklardan hangisini istersin? He, önce dizecekler ondan sonra. Arkadaşlar bunlar sadece benden bunu istiyorlar. Ben akşama kadar bunu mu yapacağım size? E biraz da oynayın. Biraz da oynayın. Olur mu? Hani siz Aryaeliz, hani siz Ariel'le oynuyordunuz ya. Şey Züleyha'yla. Unuttunuz mu? Da da. Hadi. E tamam hadi. Bu oyuncaklardan hangisini istersiniz yapalım. <laughs> Bu oyuncaklardan hangisini istersin? <laughs> Bu oyuncaklardan hangisini istersin? Al Züleyha oyuncak al. Bak Aryaeliz atıyor. Bunlar benden bunu çıldırmak için istiyorlar. Ben şimdi anladım sizi. Sizi gidi sizi. Sizi gidi sizi. Bu oyuncaklardan hangisini istersin? Bak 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 koyunu nasıl atıyorlar.
Bu oyuncaklardan <laughs> hangisini istersin? <laughs> Ama siz oyuncak bırakmadınız ki. Hepsini almışsınız bakın. Bakar mısınız? Hepsi yerde. Hadi şimdi teyzeye bay bay yap Züleyha. Anneciğim bana bay bay yap. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.
Baba.
Bize abone olmayı unutmayın.